Hanımlar beyler, Süper Köpek TV'de bir videoda daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda size çok güzel bir tarak tanıtacağım. Neden tanıtacağım? Çünkü geçen gün sosyal medya hesabımda köpeğimi tararken bir video paylaşmıştım. Hunharca böyle tüylerini çıkarınca DM'den yürüyen arkadaşlar oldu sağ olsun. Hocam tarağınızı hangi tarağı kullanıyorsunuz? Farklı bir tarak o. Nereden temin edebiliriz diye. Ben de dedim ki madem güzel bir malzeme kullanıyoruz, diğer abonelerimiz de bundan nasiplensin, faydalansın diye düşündüm ve bu videoyu çekme kararı aldım. Öncelikle umarım iyisinizdir, umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi biz köpek sahipleri olarak ne yapıyoruz? Bazı malzemeler alıyoruz. Tasma alıyoruz, kayış alıyoruz, oyuncak alıyoruz. Genelde de bunlar çerçöp oluyorlar. Oyuncaklar köpeklerin ağzında paralanıyor. Kayışlar genelde ya elimizde kalıyor, kopuyor, ya belli bir zaman sonra deforme oluyor, ya köpeğin önünde kalıyor, parçalanıyor. Ya da ani bir müdahalede kayışın kancası kopuyor, köpek bir tarafa, kayış bir tarafa dağılıyor. Böyle sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Bakım malzemelerinde taraklarda ne oluyor? Tellerde deformasyonlar oluyor. Köpekler sevmiyorlar bu tellerin vücutlarına batmasını. Bazı köpekler çok ince tüylü olabiliyorlar. Doberman gibi, pitbull gibi. Onlar bu tellerden rahatsız olabiliyorlar. Ama ne yapmanız lazım? Taramanız lazım. Eldiven alıyorsunuz. Köpeği tarama eldivenleri yeterli performansı sergilemiyor. Furminatör alıyorsunuz. Bir yerden sonra o da artık kesmiyor. Sonrasında ciddi bir şekilde bakteri problemi oluyor. Neden? Tarak mesela şöyle dikdörtgen bir yapısı var. İçi böyle telli. Siz tarıyorsunuz, tarıyorsunuz, tarıyorsunuz. Her tüyü çıkaramayabiliyorsunuz. Böyle tak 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 vuruyorsunuz falan. Belli bir zaman sonra ne oluyor? İçinde pislikler birikebiliyor. Yıkasanız da çıkmıyor. Ondan sonra taraklar kokabiliyor. O yüzden biz farklı bir malzeme kullanıyoruz. Bu malzemeyi de size tanıtmak istedim. Şimdi çok uyduruk görünen bu malzeme Herm. Sprenger firmasının tarağı. Neden biz bu malzemeyi kullanıyoruz? Bakın. Öncelikle çok sade bir yapısı var. Bu sade yapısından kaynaklı olarak da temizlenmesi çok kolay. Bunun şu şekilde demir üst plakaya tutturulmuş şekilde. Demiri şöyle hafifçe ayırdığınız zaman bu buradan, bu da buradan çıkıyor. Bakın bu normal nikel kaplama bir demir. Bir şey değil. Koydum kenara. Bu arkadaş da yine oldukça basit bir yapısı olan, bir tarafı biraz daha derindeki tüyleri çıkaran, bir tarafı daha yüzeysel tüyleri çıkaran bir malzeme. Taradınız köpeğinizi. Ciddi, zaten ben bu videonun üst kısmına köpeğimi tararken çıkan tüyün ile alakalı olarak görüntüleri koyacağım. Sağ olsun kızım çekti videoyu. Hocam ne biçim çekmişsiniz falan demeyin. Sonra alınır. Ben de üzülürüm. O videodaki görüntüleri de gördüğünüz zaman tarağın ne kadar güzel bir şekilde taradığını göreceksiniz. Çok ciddi bir şekilde tüy çıkarıyor.
Özellikle bizim gibi tüylü köpeklerle uğraşan köpek sahipleri için, yani tüylü köpekten kastım bazı köpek çok tüy döküyor. Alman çoban, golden ya da ne bileyim o tarz cinsleri besleyen hayvanseverler için tarak ciddi bir ekipman. O yüzden ben bu malzemeyi kullanıyorum. Bunu da size tavsiye ederim. Dediğim gibi uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Marka oldukça güzel bir marka. Alman markası, geçen gün bana mail atmışlar sağ olsunlar 150. yılımızı kutluyoruz diye. 150 yıllık bir marka. Düşünün adamlardaki köpek kültürünü. Bu marka paslanmıyor. Paslanmadığı için de ne oluyor? Uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Dezenfekte etmek çok kolay. Dediğim gibi ayırıyorsunuz. Sıcak suyun altına tutuyorsunuz, kuruluyorsunuz, koyuyorsunuz kenara. Bu kadar basit. Çok ufak, cebe sığıyor. Sonrasında geri mi takmak istedin? Buraya takıyorsunuz. Tekrardan hazır hale geliyor. Tek dikkat etmeniz gereken şey, bunu mutlaka söylemeliyim. Eğer elinizi normal tarak gibi boş bırakırsanız yaparken buralardan pırtlayabiliyor. O yüzden size tavsiyem şuralardan sıktırmanız. Sıktırdığınız zaman hayatta bu buradan çıkmıyor. Dediğim gibi şu tırtıklı, büyük tırtıklı kısmı daha derinden tüy çıkarıyor. Bu da daha yüzeysel tüyleri çıkarıyor. Yani köpeğiniz pitbull'dur, Doberman'dır benzeri, bu daha fazla işinize yarayabilir. Ama bu çok ciddi tüy çıkarıyor. Ve taraktan korkan köpeğiniz neden taraktan korkuyor? O teller deforme olduğu için belli bir zaman sonra köpeğin cildine batıyor. Köpek çekiniyor, sevmiyor. Ama bunu çok seviyor. Kaşıma gibi geliyor. Hani sırt kaşıyıcıları olur ya, böyle yöresel ürün satan yerlerde bulunur genelde. Ahşaptan el şeklindedir. İnsanlar çok sever onunla kaşımayı. Onun gibi bir etkisi var. Dediğim gibi iki tane metalden oluşuyor. İkisi de nikel kaplama, paslanmaz bir malzeme. Böyle yaptığınız zaman ayrılıyor. Taradın köpeği, temizlenmesini istiyorsun. Atıyorsun bulaşık makinesine, hanımdan korkmuyorsan. Benim gibi hanımdan korkuyorsan sıcak suyun içine atıyorsun. İyice yıkadıktan sonra kuruluyorsun. Sonuçta metal malzeme kurulamak lazım oksitlenmemesi için. Sonrasında tekrardan bakın şurasında ufak çıkıntılar var. Bu çıkıntıları buraya takıyorsun. Hop, tekrardan hazır hale geldi. Bununla alakalı olarak satılan, Türkiye'de bulunan bir ürün bu. Altına ben Trendyol, hepsi burada gitti gidiyor benzeri web sayfalarındaki linklerini de atarım. Tavsiye ederim. Güzel bir ürün. Bildiğiniz gibi ben ürünleri öyle her şeyi tavsiye etmem. Mamayı neyi tavsiye ettim misal? Los Canis'i tavsiye ettim. Kendim de kullandığım için. Fisher'ın videosunu çektim. Gidip de Herr Springer'ın dünya kadar tasması var. İtaat tasması var. Bunları size tavsiye etmiyorum. Çünkü profesyonel ekipmanlar.
Aynı zamanda maliyetleri çok yüksek. Aynı zamanda bilinçsiz kullanımda köpeğe ciddi zararlar verebilirsiniz. O yüzden hani psikolojik olarak, yoksa fizyolojik bir zarar veremezsiniz. Onun dışında her tasmayı tavsiye etmiyorum, her kayışı tavsiye etmiyorum, her oyuncağı da tavsiye etmiyorum. Ama bu tarak tavsiye edilebilecek bir tarak. Şimdi bu videodan sonra ben size bir tane de oyuncak videosu çekeceğim. Bu oyuncak videosunu da ileriki süreçte yayınlayacağım. Çok ciddi bir şekilde tavsiye ettiğim bir oyuncak. Sonrasında da güzel bir kayış videosu göndereceğim. O kayış videosunda da yine köpek sahipleri olarak aldığınız zaman pişman olmayacağınız bir ekipman olarak hayatınız boyunca kullanabileceksiniz. Dediğim gibi bu ürünleri alırsanız pişman olmazsınız. Ben kullanmasam size de alın demem. Tekrardan videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.